modelinden sonra Einstein'ın modeli çıktı. Einstein'ın modelinden sonra da işte kuantum çıktı. Bunların her biri bir model. Dünyaya farklı bir bakış açısı. Olan gerçekliğe farklı bir bakış açısı. Bu nedenle bu şey, model dediğimiz şey bir düşüncenin, gerçeklik hakkındaki bir düşüncenin formülasyonu olarak da görülebilir. Six Sigma dediğin o şeyde üretimde kalite kontrol ile ilgili bir konu. Ne için Selçuk, ne için söyledim bu 6 Sigma'yı? Ha, o şey, evet, o kalite için bir model diye düşünebiliriz. Şimdi modelleme ile ilgili bir tane örnek yapalım. Buradan nelere ihtiyacımız var? Başka ona geçeceğim. Bir model örneği olsun. Bu arada bu Ninova'ya ben yaptığımız bu OneNote'da yazdıklarımı, yaptığımız dersle ilgili yazdıklarımı koyuyorum. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Daha önceki derslerde yaptıklarımı hep elle yazdım. Bunları PDF'e çevirince PDF'ler çok büyük oluyor. Ve şeyde de Ninova'ya koyunca da galiba fazla yer kaplıyor. Orada bize fazla yer ayırmamış olabilirler. Şimdi aklınızda olsun. Bunları bu koyduğum Ninova'ya koyduklarımı kendi bilgisayarınıza indirmenizde yarar var. Çünkü bir noktadan sonra sileceğim bunları. Şeydekileri. Yani kendimdekileri değil de Ninova'dakileri silmek zorunda kalacağım gibi gözüküyor. Niyeyse el yazısı herhalde resme çevirdiği için çok yer kaplıyor. O yüzden şimdi elimden geldiğince el yazısını azaltmaya çalışıyorum. Şeyle yazıyorum. Hem okunması daha kolay. Böyle yazıyorum. Formüllerde şey yapacağım. Elle yazmaya devam edeceğim. Hızlı olsun diye. Şimdi soru şöyle. Bunu da internetten gördüm. Matematik anlatan bir yerde. Diyor ki çok karmaşık bir problem değil. Onun için yapabiliriz basitçe. Şöyle bir şey olsun diyor. Mukavva olsun diyor.
Üretim sisteminde işte küçük küçük şeyler üretiyorlar, parçalar üretiyorlar. Bu parçaları taşırken bir mukavvadan bir kutu yapmak istiyorlar. Üstü kapalı değil, açık. Bir kutu yapmak istiyorlar. Fakat küçük küçük parçalar koyacakları için içine bu kutunun hacmi ne kadar büyük olursa o kadar iyi. Ellerinde de böyle mukavva var. Fikir şu, ben bu mukavva kutuyu şöyle yapayım. Şuralardan kesmek istiyorum. Keseceğim. Bunları keseceğiz. Sonra buradan katlayıp sonuçta şu ortadaki tabana sahip, bu tabana sahip, böyle yapacağım ama şey yapsaydım daha iyiydi. Şu tabana sahip bir tane kutu elde edeceğiz. Yani katlarsanız bir buradan şunları kesip katlarsanız bir tane kutu çıkacak. Amaç bu kutuda en fazla miktarda parça taşımak olduğu için hacmin maksimum olması. Diyelim ki bu sayıları kafadan atacağız. Burası 60 olsun. Şurası. Bu uzunlukta 40 olsun. Şuraya da H diyelim. Veya hadi X diyelim. Fonksiyonları X'e bağlı söylemeye alıştığımız için X diyelim. Yani o zaman burası da X tabii. Arada kare kesiyoruz. Öyle bir X'i belirlemeliyim ki bunu katladığım zaman hacim maksimum olsun. Şimdi buna ilişkin bir model kurmak istiyoruz. Bu modeli nasıl yaparız? Bu bir sistem mi?
sistem olarak ele alabiliriz. İşte burada üretim sistemini de sistem olarak alabilirsiniz. Üretim sistemi çünkü işte bu kutuyla, bu yapılacak kutuyla, mukavva kutuyla hacim olarak en fazla miktarda şey taşıyabilecekler. Ürettikleri o küçük parçalardan taşıyabilecekler. Öyle bir sistem. Ama bunun kendisi de bir sistem diye düşünebiliriz. Burası bir elemanı, burası başka bir elemanı, işte şuradan keseceğiniz kısım bir elemanı diyebiliriz. Yani böyle de bakabiliriz. Sadece bu probleme, şunun belirlenmesi, x'in belirlenmesi problemine bakarsak böyle bakabiliriz. O zaman bunlar arasındaki ilişkiyi belirtmek gerekiyor. Burada hacmi hesaplayacağız. Hacim eşittir. Ne olur? Taban çarpı yükseklik. Yükseklik x. X çarpı, değil mi? Katlayınca x'ten yüksekliği x olacak. X çarpı şurası, şu uzunluk 40 eksi 2x. Şuradan x gitti. Bir de buradan x gitti. 40'tı. 40'tan 2x çıkaracağız. O zaman 40 eksi 2x. Şurası 60'tı. Buradan x gitti. Buradan da x gitti. Demek ki şurası, şu iç kısım taban 60 eksi 2x. İşte bu bir matematiksel model oldu. Hacmi böyle elde ettik. 40 ellerindeki mukavvanın bir kenarının uzunluğu, 60 diğer kenarının uzunluğu. Bunu katlayıp kendilerine kutu yapmak istiyorlar. Ve bu kutunun da hacminin en yüksek olmasını istiyorlar. Bir matematiksel model, Can'ın söylediği gibi elde ettik. Hatta buna fx de diyebiliriz. Değil mi? X çarpı, şunu da açalım. 2400, hata yaparsam söyleyin, artı 4x kare eksi 2 kere 6 12 120, 2 kere 4 80, 120 80 daha eksi 200 x fx eşittir, hacim eşittir 4x küp eksi 200 x kare artı 2400 x.
Şimdi bunu fx'i maksimum yapmak istiyoruz. Sonuçta bu bir şekil gösterecek. Değil mi? O şekle göre hatta bakalım basit bir şekilde MATLAB'dan da yapabiliriz ama hangisinden yapalım? MATLAB'dan mı, Excel'den mi? Hadi Excel'den yapalım. Şeklini görmek için yapıyorum bunu. X'e çeşitli değerler verelim. Kaça kadar gider bilemiyorum. X 0 olursa katlayamayız tabii. O zaman için birden başlayayım. Artı 1 diyelim. Bunu çeksek şimdilik 100'e kadar, neyse 200'e kadar falan çektim. Buraya da fx diyorum. Fx'i hatırlamıyorum ama geri dönelim. 4x küp eksi 200x kare 4 çarpı bunun küpü eksi 200 çarpı bunun karesi artı 2400 çarpı bu. Sonradan eksi oldu. 20'ye kadar yetermiş demek ki. Bakalım şekli nasıl? Şöyle bir şekli var. Gördüğünüz gibi hacim x arttıkça artıyor. Ondan sonra bir yere geliyor. Ondan sonra azalmaya başlıyor. Yani bir maksimum noktası var. Tabii böyle yapmasak da hani şeklini çizmesek de, çünkü çizemeyeceğimiz bir şekil de olabilir. Çok boyutlu olabilir falan. O zaman matematiksel işlemlerle yapmamız gerekiyordu. Nasıl yapıyoruz bunu? Çözüyoruz. Türev. Evet, türevini alıyoruz. Birinci türevini Tamam. Türevini alıp ekstremumları belirliyoruz. Tamam. Birinci türevini alalım. Hangi noktalarda ekstremum var onu bulalım. Yani minimum veya maksimum var. 12 x kare eksi 400 x artı 2400. Şimdi bu noktada minimum veya maksimum olacak. Bunu sıfıra eşitlersek çözmemiz gerekecek. Çözebilmek için işte şey kullanacağız. İkinci dereceden denklem. Neydi? B kare eksi 4AC. 400'ün karesi eksi 4 çarpı 12 çarpı 2400. Buna bakarız kaç olduğuna. Bir hesap makinesi. Excel'de yapayım ama Excel'i açtık zaten. 400'ün karesi 400'ün kaçtı? 2 4 çarpı 12 çarpı 2400 müydü? 4800 çıktı doğruysa eğer. 4 çarpı 12 çarpı 2400. 400'ün karesi eksi 4 çarpı 12 çarpı 2400. 44.800 çıktı. Bunu basitleştirsek işte karekök içinde olacak tabii bu. 44.800. Evet, 4 ile sadeleştirseymişiz iyi olacakmış. Ama artık bunu hesapladım. Kök delta'yı hesaplayalım. Bir kere 10 çıkar değil mi? 10 kök içinde 448. Hadi buradan 4'ü de çıkartalım. Bunu doğrudan şey yapabilen var mı? 4'ü çıkarsak 112 olur. 4 de 2 diye çıkar. 20, 112. Ben doğrudan yapamadığım için. Bunu 4'e bölsek 112 bölü 4. 112 bölü 4 kaç ediyor? 28 mi? 8. Evet. O zaman 2, 40. 40 kök 28. Bu durumda kökler x1 eşittir 400 eksi b eksi 40 kök 28 Bölü 2 çarpı 12 24. 2A. Ötekisi de 400 artı. Bakalım bunlar kaç ediyormuş? 400. Bir tanesi 400 400 eksi 20 çarpı karekök 28 bölü 24. Doğru yaptık mı? Ha, 40 mıydı? 40. 7.84 bakıyorum. Şuralarda bir şey sanki doğru gibi. 7.85 diyelim biz buna. Yaklaşık 7.85. Bu 7.85. Bir de bunun artılısını yapacağız. Bu da 25.49 diyelim ona da. 25.49. İki tane değer var. Yani isterseniz şimdi bunlar tabii maksimum mu minimum mu şekil çizerek baktık ama gerçekte nasıl bakılıyordu? Bu noktaları bulduk, ekstremum noktalarını. Orada maksimum mu yapıyor, minimum mu yapıyor? Neye bakmamız gerekiyordu? İkinci türev değil mi? İkinci türevine bakacağız. İkinci türevde yerine x'i koyacağız. X'leri koyacağız. İkinci türevi de 24x değil mi? 24x eksi 400 oluyor. Bunları yerine koyacağız. Şimdi 7.85 yerine koyarsak 24 çarpı 7.85 eksi 400 24 çarpı 24 çarpı 7.85 eksi 400 eksi 211 çıktı.
Bu eksi 211 küçük 0. Sıfırdan küçük. O böyle yapmayayım. Şimdi şey oldu. Şöyle yapayım. F2 785. Bazen böyle.